07-13 Nisan haftası. Yengeç Burcu. Tarot kartı. Tılsım Üçlüsü. İş kariyer. Bu hafta ekip çalışmaları, ustalık geliştirme ve bir konuda deneyim kazanma vurgusu ön planda. Tılsım Üçlüsü, birlikte çalışmanın ve destek almanın sana büyük katkılar sağlayacağını gösteriyor. İş yerinde uzmanlık alanında takdir görmek, yeni bir projede yer almak mümkün. Öğrenmeye ve paylaşmaya açık oldukça kariyerin sağlam temellere oturur. Küçük mavi elmas mentorluk almak ya da bir eğitime başlamak için ideal zaman. Para finans. Finansal anlamda istikrarı yapılandırma süreci içindesin. Kart, sabırla ilerleyen fakat güvenli bir maddi gelişmeyi simgeler. Küçük ama etkili bir yatırımı değerlendirebilirsin. İşbirliklerinden ya da danışmanlık yoluyla gelen kazançlar gündeme gelebilir. Birlikten kuvvet doğar ilkesi maddi alanda da geçerli olacak. Sağlık. Sağlık konusunda fiziksel olarak dayanıklılığını korumak ve bedenine sistemli şekilde bakım yapmak önem kazanıyor. Öz disiplinli bir egzersiz ya da beslenme planı faydalı olur. Tılsım Üçlüsü, düzenli takip edilen tedavi ve destekleyici yaklaşımlar sayesinde şifa bulabileceğini söyler. Genel not. Sevgili Yengeç, bu hafta çabanın karşılığını alma, bilgini derinleştirme ve kalıcı temeller atma zamanı. Ne kadar iyi niyetli ve disiplinli çalışırsan, o kadar sağlam ödüller seni bekliyor. Emeğinin kıymeti bilinecek.